Veya şu ne bileyim gereksiz şeylerin arkasına sığınıp da mazeret gösterip de çözülecek bir konu değil ki bu.
Ama bir şey söyleyeceğim. Niye mazeret diyorsun? Şimdi gerçekten insanı arkadaşları bir yola sürüklüyor. Eğer iyi arkadaşların varsa iyi yerlere doğru gidersin.
Tamam. Evet. Doğru, evet.
Kötü arkadaşların varsa kötü yerlere doğru gidersin.
Ama kötü arkadaşları olduğunu biliyorlardı.
Aziz abi maddenin de yani
Neden buna engel
Ama
savunacak bir tarafı yok
olmadılar?
işte
Nereden
ki şimdi.
müdahale
biliyorsun işte, biz kaç kere
Onu kastediyorum.
edemiyorlar.
ev değiştirdik. Kadın Kayseri'den Antalya'ya geldi. Antalya'dan başka bir yere gitti. Nereden biliyorsun?
Ama bununla
Herhangi daha
Kadın tek başına bunları yapabildi
birlikte
önceden
sadece.
olduğunu bildiğiniz halde neden müdahale
hani daha önceden bu konularla
Sen hiç konuşma lütfen ya.
etmediniz? Onu diyorum.
ilgili işte
Yani
kardeşimin erkek arkadaşı madde kullandırıyor diye herhangi bir emniyete falan gittiniz mi? Suç duyurusunda bulundunuz mu? Herhangi böyle bir
Ne
Merve'ye yaptır
şeyiniz var mı?
olacaktı bunu söyle.
işte hadi, nasıl yaptıracaksan o kıza yaptır nasıl yaptıracaksan.
Merve öyle bir insan değildi ki yaptırım. Biz tedaviye bile razı edemedik Müge Hanım.
Korkuyordu ya, nasıl korkuyordu devrimden, öyle böyle değil yani.
Şöyle söyleyeyim. Bu tarz bir ortama giren ve böyle bir maddeye alışan bir kişinin ailesini suçlamak çok kolaydır
Allah göstermesin.
Yok.
ama ailenin ne
Kimseyi
hayır,
yazık ki,
suçlamıyoruz.
suçlamıyoruz.
şimdi aileyi suçluyorsunuz.
Yok, suçlamıyoruz.
Ne yazık ki, bir müsaade edin ben bir hekim olarak size söyleyeyim. Ne yazık ki ailenin çoğu zaman eli kolu bağlı kalıyor. Aileler çok mücadele ediyorlar. Ellerinden gelenin çok daha üstünde davranışlarda bulunuyorlar. Ama o kişileri kurtarmak çoğu kere yetersiz kalıyorlar, mümkün olmuyor. Onun için hep şunu söylüyoruz. Maddeye başlamadan önce önlem almak gerekiyor. O tip ortamlara gitmeyin, o tip ortamlarda bulunmayın. Çünkü ben maddeyi nasıl olsa kullanmam mantığı, o tip ortamlara girdiğinizde bir kere kullanmıyorsunuz, üç kere, ama dördüncüde siz de o ortama ayak uyduruyorsunuz.
Ya bir de böyle hocam yeni şeyler çıkartmışlar.
Yani suçlamak çok kolay.
Hani bu ottur, otun zararı olmaz.
Ha, bir yığın
<coughs> Böyle şehir efsaneleri.
gerçek dışı söylem var.
Vallahi hepsinin de zararı oluyor. Çünkü zaten sen suç olan bir ortama girdiğin zaman suç suçu doğuruyor. Suç suçu
Yasa dışı
Ya
doğuruyor.
ortamlarda
Ondan sonra bak adam 3.
Müge Hanım,
bulunuyorsunuz.
kattan atladım diyor. Şimdi 3. kattan maymun gibi niye atlasın yani?
Müge Hanım
Yani bir şey oluyor, oradan oraya atlıyor yani.
siz İbrahim'i yani mesela iki kelimeyle ikna edip bir psikiyatriye gönderebiliyorsanız bence bir aile bütün gün konuşsun.
Ben onun istediğine inandım.
İkna edebilir diye düşünüyorum. Hani bu onlara verdi ve herhangi söylediğim bir suçluluk şeyi
Ya neyse,
Yani onun gözünde
değil yani.
seninle hiç muhatap olmak istemiyorum.
onu gördüm.
Ve söylediğine göre o kız daha da uslu ve daha da söz dinleyen biriymiş yani.
İnşallah sözünü de tutacağına inanıyorum. E tamam, ben sana söylüyorum, hadi sen de bırak. Hadi ben sana da söylüyorum, hadi seni de ikna edeyim.
Efendim?
Edebilirseniz mutlu olurum.
Ya da ol işte sen de.
Ama işte iki kelimeyle eder misiniz bilmiyorum.
Heh,
Keşke.
İşte bunu senin de istemen lazım.
demek ki işte
Yani.
Onun ikna olabilmesi için senin de içinde isteğin olması
bazıları iki kelimeyle ikna oluyor, bazıları olamıyor
Ama
lazım Aziz abi.
işte.
aileden bahsediyoruz yani. Ailesi sonuçta.
Tamam aile, yani sen de ailenden kabul et.
Ne?
Ne olacak yani? Hepimiz sonuçta insanoğluyuz işte.
Hayır olmuyor işte. Kabul etme olmuyor ki.
Ben onun gözünde onu gördüm. Sevdim onun gözündeki bakışı. İyi niyet gördüm.
Evet.
Rica ettim gitti. Ben ona inanıyorum, güveniyorum, desteklemek istiyorum. Çünkü eğer bunu bırakırsa bir işte bulabilecek, çalışabilecek, hayatını kurabilecek enerjide gördüm onu. Eğer siz de böyle bir şey arzu ederseniz seve seve işte etmiyor.
Hayır etmiyorum. Çünkü çok aşırı bir sıkıntım yok benim o konuda.
Heh. Heh, işte bak işte siz böyle düşündüğünüz gibi işte ne yazık ki Merve Nur da öyle düşünüyordu demek ki.
Ben çalışıyorum, mutluyum. Evet.
Şimdi bu Merve Nur sevgilisine bir hanımefendi var, diyor ki Merve Nur sevgilisine benim oğlumu bıçaklattı. Yani Devrim benim oğlumu bıçaklayan kişi diyor hanımefendi. Hanımefendi geçmiş olsun.
Evet.
Oğlunuzun sağlık durumu iyi mi?
İyi, evet, şu anda da bu olaylardan dolayı cezaevinde benim oğlum. Hayatını kararttılar.
Senin oğlun da mı cezaevinde?
Evet.
O niye?
Bu maddeye falan bulaştırdılar. Cüneyt, Gökhan, Devrim, Merve Nur. Merve Nur ondan sonra Devrim'in evinde saklanarak daha sonra Devrim benim oğlumdan işte şikayet olmamasını istediği için davasını çekti. Oğlumu hastaneden çıkardığımız gün polis gelip aldı. İşte Merve Nur sizden şikayetçi diye. Şunu anlatmak istiyorum. Merve Nur eğer hayatta olmuş olsaydı kesinlikle kimse onu durduramazdı.
Anladığım kadarıyla işte söylenen gibi ele avuca sığmayan bir kız.
Evet. Bu Cüneyt'in evine gitmesinin sadece nedeni bana göre Devrim onu gönderdi madde almak için. Gökhan'la Cüneyt bunlar satan insanlar. Bu kağıt dedikleri şey de böyle. Ben kağıt oğlumu araştırdım. O kağıdı olduğu için bulamadım ne olduğunu. Oğlumda bir değişiklikler hissettim ama iş işten geçmişti o zaman.
Kağıt mı?
Ya kağıt
Dünkü dediğim şey abla.
ondan dolayı. Bugün ben programı izleyemiyorum. Dışarıda işlerim vardı diye.
Anladım. Yani siz Gökhan'ın da mı oğlunuzu bu uyuşturucuya alıştırdığını iddia ediyorsunuz?
Gökhan ve Cüneyt, Devrim, Berkay, evet.
Ama Gökhan'la Cüneyt çok samimi değillermiş ki, ben onu çok az gördüm diyor.
Öyle bir şey yok. Ben bu konuları araştırdığımda oğlum telefonlarını falan satıp bu insanların telefonunu ben buldum. Ben bilseydim bu konunun buralara geldiğini mesajlar falan hep elimde vardı. Messenger'dan falan görüşüyorlar bunlar. Gökhan'ın olsun, Cüneyt'in olsun. Bu Bahsettikleri maddeymiş.
Hmm. Hmm.
Onlardan gidip satın alıyordu ve benim Cüneyt'in daha önce bir dükkanı vardı.
Hmm.
Dükkandan bahsediyorlardı. Ben çocuğumu oradan da gittim aldım. Bunların hepsi yalan söylüyor.
Var mıydı bak sizin, bak mesela geçen gün de bir kadın bağlandı benim kocama bilmem ne yaptım falan diye sana neler söyledi. Şimdi bak bu anne de diyor ki benim oğlumu uyuşturucuya alıştırdı.
Ben tanımıyorum. Onun oğlunu tanımıyorum. Devrimin kimi bıçakladığını bilmiyorum.
Ha?
Devrimin kimi bıçakladığını, hani devrimin bıçakladığı çocuğun annesiymiş. Yani kişinin annesiymiş.
He.
Çocuk veya yetişkin her kimse bilmiyorum. Ama yani tanımıyorum her kimse.
Okusana abla. Yazıyı ya. Maddenin ne olduğunu öğrenmek istiyorum.
Tanımıyorum yani, bilmiyorum.
Tanımıyormuş sizin oğlunuz hanımefendi.
Tanımıyorum yani. İsim söylesin, oğlunun ismi neymiş?
Sizin oğlunuzun ismi neydi? Soyadını vermeyin de ismi neydi?
Orhan.
Orhan.
Tanımıyorum.
Tanımıyorsun.
Orhan diye yani hiçbir kişiyi yani tanımıyorum ben yani.
Herkes yalan söylüyor. Bir tek kendisi doğru söylüyor. Ben çıldıracağım artık. Kendimi parçalayacağım burada ya.
Valla parçalasanız da benim gördüklerim onlar.
Artık bir doğruyu söyle.
Parçalamasanız da benim gördüklerim onlar.
Ne gördün sen o gün orada? Tamam, ne gördün?
Benim gördüğüm kız kardeşin üzerinde çarşaf böyleydi.
Ne gördün?
Yani ben bunu defalarca, günlerce, defalarca anlata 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 yani
Benim kardeşim orada o şekilde oturmaz. Orayı ayağa kaldırır. Hayat, siz onu orada etkisiz hale getirmişsiniz bir kere.
hani ben gerekli bilgileri de ben Antalya Emniyetine verdim.
Bunu bir geç. Bunu bir geç.
Ama verdin ama diyorsun zaten onlar da bana inanmadı diye.
Vermişsin.
Hani ben verdim. Artık yani gereğini de onlar yapsın Müge abla yani ben
Yani yaparlar zaten, merak etme.
Yaparlar iş.
günlük yani her gün
Çok yakında yapacaklar, merak etme sen.
Hayır ama bak şimdi şöyle bir şey var Gökhan, benim anladığım kadarıyla hani sen yine de başının belaya girmesinden korktuğun için böyle yapıyorsun.
yani devamlı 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 söyledim yani şimdi.
Ben burada Aziz Bey'in anlattığını çok daha yani akla yatkın buldum.
Aziz.
Hani bilmiyorum ben maddenin adı nedir, o nedir, bu nedir falan ama zaten orada bu kadar çok kişi varken herkesin oradan çıkarılıp sizin üçünüzün kalması manidar. İşte zaten manidar olan o. Orada evde bir kalabalık var. Aziz gidiyor, Aziz'in yanında kız gidiyor, işte Ferdi gidiyor, diğeri gidiyor falan filan, boşalıyor ev. Siz iki erkek bir kız kalıyorsunuz. İşte siz bırakın hani üst katı alt katı falan. Ben böyle o kadar ayrıntıyı anlamıyor benim beynim.
Ya zaten
İki erkek bir kız kalıyor, iki erkek bir kız kalıyor. Bir tane erkek ki üçüncü kattan atlayıp gidiyor. Kız da ölmüş. Yani şimdi aslında işin özeti bu. Gerisi teferruat yani. Hani o geldi bu gitti.
şimdi aslında Müge Hanım, şimdi iki seçenek var aslında. Cüneyt bunu yalnız yapmış olamaz. Çünkü dün anlattıkları o pencereden oraya götürmek tek kişinin yapacağı bir iş değil zaten.
İkinci seçenek oradan çıkarken o kamera kayıtları kayboldu. Yani başka alternatif yok.
E peki tek kişi yapamazsa kiminle yapacak?
Yani tek yapma şansı yok. Orada eğer ki onu öldürmüş bile olsa, yani onu o şekilde o camdan iki kişinin zaten çıkma şansı yok. Ben de biliyorum evi. Orada herhangi bir yere saklayacak yer yok. Alt kat dediğiniz sadece bir yatak var. Başka bir şey yok. Üst kat dedikleri, yani bizim dediğimiz üst katta iki tane ranza şey var. Yatak var. Mutfak bölümü var küçük böyle. Amerikan bile sayılmaz. Çok küçük. 2-3 tezgah altında var. Orada bir şey saklamak imkansız. Bir tüp yani piknik tüpünün büyüğü, tombul tüp bile girmez yani oraya.
Hı. O zaman beraber mi götürdüler camdan dışarı çıkardılar?
Hayır bak. Yalnız yapma olayı şansı yok. O camdan karşıya nasıl geçirdi onu?
E tamam işte Gökhan var bir tek o zaman orada.
Onu herhangi bir şekilde küçültmesi için de o aletler hiç görmedim Cüneyt'te.
Tamam orada bir tek Gökhan var. O zaman Gökhan'ı zorladı, Gökhan'la atlar. Daha sonra Gökhan'dan başka bir şey talep edince de Gökhan işin içine karışmamak için mi atladı gitti sence?
Belki Gökhan'dan sonra gidenler oldu. Veya giden oldu.
Gökhan'dan sonra giden de iki kişi.
İbrahim'den Ferdi gitti.
Onlardan önce olmuş olabilir. Yani seçenek şey
Ama arada vakit
Olabilir.
çok.
Ama
yok ki.
Hani sadece burada birbirine
yarım saat kapı açılmıyor yani.
<coughs> Arada vakit
Onlardan
sadece iki kişinin
yok.
önce sonra giden
yüklenmesi gerekmiyor
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben
olamaz ki, arada 20
yani.
asla tecavüz olayı olduğuna inanmıyorum.
dakika var.
Ben de inanmıyorum. Çünkü mümkün değil yani.
Tecavüz falan yok yani burada.
Kan olduğu zaman 3 damla olmaz. Her yer kan olması lazım. 3 damla kan yani kuş değil ki.
Aynen.
Oralar temizle. Geçin oraları ya.
Tecavüz falan yok. O kıza bir madde verildi. O kız komaya girdi yani benim düşüncem o.
Yani ben de o kanaat.
Ama oradan çıkma şansı o şekilde yok yani.
Eğer kız bir satıcılık yapmıyorsa, kuryelik yapmıyorsa yani herhangi birini ya da sizi gideceğim polise şikayet edeceğim demiyorsa bu. Bu kadar hani böyle cadı bir kız olduğu söylenen Merve Nur'un burada camdan çıkıp imdat dediğinde 100 kişiyi peşine toplayabilecek
Rahatlıkla çıkardı abla.
Orada onları kendi paralardı.
durumu var. Alacak da böyle çekecek de için için ağlayacak. Bir de kardeşim şimdi tecavüze uğruyorsan niye için için ağlayasın ki?
Asla hayır.
Altta bir tane adam var. Gökhan var. İmdat dersin. Kapıdan seslenirsin yine gelir. Şimdi tecavüzün nedir yani şeyi?
Üstelik Gökhan'ın söylediği, Müge Hanım, Gökhan'ın söylediği 2-3 dakika yukarıda kaldıkları.
Aynen.
2-3 dakikada
Yani
Süre içinde olur.
tecavüz olacak, olay yaşanacak, bitecek.
Aziz abi çıktıktan sonra yani olay o şekilde, evet.
Ondan sonra üzerine çarşafı çekecek, öbürü bornozu giyecek.
Bir de seni çağıracak.
Ondan sonra da için için ağlamaya başlayacak. Sen yukarı çıkacaksın. Yani buna bizim inanmamızı hiç bekleme.
Yani
2-3 dakika olacak bir şey değil.
Ondan sonra da yukarı çıkacaksın. Elinde de ayakkabıların.
Üçüncü kattan aşağıya atlayacağım.
Bir de o poşetin içinde ne vardı? Hani balkonun atlarken yanına almışsın, unutmamışsın ya.
Demek ki başka bir şey vardı.
Kıyafetler vardı içeride.
Evet.
Sizin yanınıza gelirken elinde poşet var mıydı?
Yoktu abla.
Kıyafetleri aynı mıydı sizin evdeki haliyle yanına geldiği hali?
Kıyafetleri aynıydı ama poşet yoktu elinde.
Poşeti ne yaptın? Demek ki bir şey kaçırdın oradan.
Ya poşet elimdeydi benim.
Artık içinden ama elimde
Ama yok diyorlar.
Şimdi
Yok diyor.
yok diyorlar.
biz elimdeydi.
İyi de sen orada poşet vardı diyorsun, poşet yok diyorlar. Aziz'le çay içtik diyorsun, Aziz diyor ki ben görmedim diyor.
Ben hiç görmedim. Poşeti de görmedim, kendisini de görmedim.
Ya gördüm şimdi ben Aziz abiyle yani Aziz abi Antalya'dan kendisi yani bedenini getirmiş.
Bedenini getirmiş ama bu açıklamaları yapabiliyor Aziz abin, değil mi bu kadar?
Beyin olarak gelmemiş galiba yani. Ama yani ben orada Aziz abiyle hani ben Aziz abiyle gerçekten yani orada yani Aziz abiye de yani ben bu olayı söyledim.
Siz yorum yok sizde, sadece birbirinize yani. Ya akıl işi değil, ben oturup kimseyle çay içmem böyle bir olaydan sonra ya.
Yani o arkadaşlara da söyledim. Yani ben o arkadaşlara da demiyorum yani ben o arkadaşların bir suçu günahı var demiyorum. Yani ben o arkadaşlara dedim ki böyle böyle bir şey gördüm İbrahim. Onlar da tamam abi biz gidelim bakalım dediler. Hani yarım saat arkadaşlar kapıda beklemiş.
5 dakika yarım saat bekledim.
Sen suçu günahı bilen bir insan olsan, Allah'ını bilen bir insan olsan o kızı orada bırakmazsın.
Yani ben Allah'ımı da biliyorum. Yani bir anda ben panikledim kaçtım yani.
Hiç, hiç öyle gözükmüyorsun.
İşte paniklemen için orada yaşanan olayın bambaşka bir olay olması gerekiyor.
Hocam yani sizin yadırgadığınız
Yani anlattığın olay, bir dakika, anlattığın olay öyle bir ortamda, hani ortam zaten yasa dışı pek çok şeyin yapıldığı bir ortam. 2-3 dakikada böyle bir kanaate varıp oradan kaçmanı gerektirecek kadar bir olay değil. Daha fazlasını gördün. Ya o kızın ağzından kan geliyordu, ya o kız ölmüştü, ya bir şekilde
benim gördüklerim onlar. Yok, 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 yok. Ben kan, reva, darp, şiddet hiçbir şey görmedim. Benim gördüğüm o. Benim gördüğüm o hocam. Eğer yani bu konuda ben oradan kaçtıysam, suçluysam atın beni içeri o zaman.
Sana şiddetten bahseden yok ki.
Tamam mı?
Sen niye
kaçmak, bak
Atın.
sürekli şiddet katıyorsun ortaya?
Eğer yani o olaydan bana teklif ediliyorsa, ben eğer o olay bana teklif
kaçtıktan sonraki davranışın da uygun değil mantığa.
Tamam biz anlamıyoruz.
ediliyorsa sen de yapar mısın diyorsa, ben de oradan kaçıyorsam, suçluysam eyvallah ben suçluyum o zaman o olaydan.
Bir şey söyleyeceğim. Biz anlamadık. Tamam biz hiçbirimiz anlamadık. Buradaki 2, 4, 5 kişi anlamadık biz bu durumu, tamam mı? Sor bakalım Aziz'e. Aziz Bey siz anladınız mı bu durumu? Bir dinleyin. Yani siz Gökhan'ın anlattıklarını mantıklı buluyor musunuz?
Ya her zaman o yani onaylamıyorum bu şeyleri. Atlamasını tamam atladın ama neden atladın?
Hayır diyor ya işte.
Bana diyorsun çay içtik. Çay içmedik zaten. Benimle çay içmek istedin veya içtikse neden onlarla çay içmedin veya öyle bir teklifte bulunmadın? Onlara direkt söyleyip de yani.
Onlara söyledim. Sen de oraya geldin abi.
He?
Sen de oraya geldin.
Beni gördünüz mü orada?
Yok, ben görmedim seni.
He?
Ben Aziz abi de oraya geldi.
Bak ne diyor? Onlarlaydın. Beni görmemişler lan. Hayalet miyim lan ben?
Aziz abiyi de gördüm.
Yani hatırlamıyor olabilirsin abi.
Ama onlar görmem, onlar siz de mi, onlar da mı
Hatırlamıyor olabilirsin.
Tamam, nerede içtiniz çayı?
hatırlamıyor?
Nerede içtiniz? Hatırlat.
Çınar Altın'ın olduğu o büfe, o şey yok mu?
Nerede?
Çınar'ın olduğu yerde.
Çınar'ın orada çay satılmıyor ki.
Arada çay ocağı var abi. Nasıl satılmıyor ya? Sen beyin nerede abi ya?
Ya senin dediğin tramvay yolu üzerinde.
Tam bana
Tramvay
Zaten
tarif et nere
yolunda değil.
ben o adamla
olduğunu ben söyleyeyim sana.
Tramvay yolunda.
kavgalıyım, onun çayını bile içmem ya.
Efendim Kaan.
Bana tarif et, ben biliyorum orayı. Bana tarif et o yeri.
Çınar'ın olduğu yer var ya, hırdavatçıların orada
Ya şey yok mu,
Hatay'ın ön
çay ocağı.
hırdavatçının iş hanının
tarafını mı diyor?
Hırdavatçıların içerisinde.
içini diyor. İş hanının içinde bir tane karı koca işletiyor. Kavgalı.
Yani
Ne işim var benim orada? Bir de adamlar diyor beni görmemiş.
E bak kavgalıymış adamla çay içmiyormuş.
Ya beni görmemişler. Sen nasıl beni görüyorsun, onlar görmüyor.
Zaten Aziz abi çay sevmez hani. Değil mi abi?
hani benim gördüklerim bunlar benim
Evet, soğuk çay içiyorum ben.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.